Evet arkadaşlar, çıkan futbolcudan daha iyi bir kariyer oluşturmaya çalışıyoruz. Casemiro. Evet. Casemiro'dan daha iyi bir kariyer yapmaya çalışacağız. Göbek göbeğiz. Evet. Altyapımız. Tamam. Bu kim? Hangi takım artık? Bir kulüp bir şey istiyor. Leicester City'ye gidelim. Aston Villa da bir şey istedi. Şu an kariyer efsane. Dortmund. Dortmund. Evet. Çok büyük bir takıma gittik. Dortmund, tak, Dortmund, Dortmund takar. Dortmund takar. Ben bir Real Madrid'e falan gidelim. Casemiro Real Madrid'e gitti ya. Chelsea'ye bir gidelim. Hmm. Chelsea. Bir kulüp bir şey değil. O da Real olsun hadi. Leverkusen gitmem. Chelsea'de kar. Chelsea'de bitti büyük ihtimalle. Beşiktaş. Ben bir Süper Lig'e gittim. Beşiktaş'a. Menajerliğimi de Beşiktaş'ta yaptım. Evet. Hmm. Asistimiz yüz altı tane asistimiz var. Kaç tane gol? iki yüz, iki yüz kırk sekiz golümüz var. Kaç tane şey kaltmış? iki yüz üç tane şey kaltmış var. Yuh. Kaç tane kırmızı kart? sekiz. İyi. Kaç tane lig kupası? Yüksek gelsin. yedi. Tamam. Kaç tane Şampiyonlar Ligi? üç. Çok iyi. Dünya Kupası var mı? Ee, bir tane var. Ballon d'Or. Ballon d'Or da olursa var ya. Evet. Kaşığımı benim ancak getir, götürümü götürümü, götürümü yapar, yapar var ya. Kaşığıma neymiş ya? Yürü git işine. Kaşığıma ancak benim getirimi götürümü yapar. Hadi bay bay.